Merhaba arkadaşlar. Arkeolog dediğimizde genellikle tarihi eserleri gün yüzüne çıkarmaya çalışan, elinde kürek ya da fırçayla toprakta çalışan kişileri hayal ederiz. Ancak sadece toprakta değil, su altında da arkeologları gizemli tarihi eserler bekliyor. Ve burada sadece batık gemiler değil, koskoca şehirler de gün yüzüne çıkmayı bekliyor. Bu videoda sizlere denizin dibinde bulunan en şaşırtıcı keşiflerden bahsedeceğim. İspanyol kalyonu San Jose. Nispeten yakın bir zamanda iki bin on beş yılında Kolombiya kıyılarındaki Karayip Denizi'nin dibinde çok değerli bir keşif yapıldı. on sekizinci yüzyılın başlarından kalma bir İspanyol kalyonu keşfedildi. Gemi daha önce araştırılmamış olan Baru Adası yakınlarında bulundu. San Jose yaklaşık altı yüz metre derinlikteydi ve kısmen alüvyonla kaplanmıştı. Kalyon hem askeri operasyonlar hem de ticari kargo taşımacılığı için kullanılan oldukça güçlü toplara sahip on altıncı ve on sekizinci yüzyıllara ait çok katlı büyük yelkenli bir gemi. Bu keşfi değerli kılan geminin kendisi değil, taşıdığı yüktü. Gerçek şu ki bu İspanyolların altın filosuna ait bir gemiydi. Ve Avrupa'daki İspanya kralına gönderilmek üzere Güney Amerika kolonilerinden toplanan altın, gümüş, değerli taşlar ve mücevherlerle doluydu. altmış adet topu olan San Jose, taşıdığı hazineleri ele geçirmeye çalışan İngiliz gemileriyle yaptığı savaştan sonra bin yedi yüz sekiz yılında battı. Savaş sırasında ambardaki barut alev alıp patlayarak geminin sulara gömülmesine neden oldu. Gemide bulunan birkaç yüz mürettebattan sadece on biri kurtulmayı başarabildi. Kalyonu aramak için otomatik derin deniz robotu Remus altı bin kullanıldı. Daha önce bu robot efsanevi Titanic gemisini araştırmak için kullanılmıştı. Ayrıca iki bin dokuzda Brezilya kıyılarında Atlantik Okyanusu'na düşen Air France dört yüz kırk yedinin enkaz parçaları iki bin on bir yılında Remus kullanılarak bulunmuştu. Sualtı robotu deniz tabanından dokuz metre yükseklikte süzülerek bir dizi fotoğraflar çekti. Bu fotoğraflarda batmış kalyonun kimliğinin doğrulanmasını sağlayacak olan ayrıntılar, bronz topların üzerindeki süs yunusları açıkça görülüyordu. Kolombiya Devlet Başkanı Juan Manuel Santos, bulunan bu keşifteki altın, madeni para, gümüş, zümrüt ve diğer değerli taş ve mücevherleri sergilemek için bir müze inşa edileceğini söyledi. Amerikan şirketi Sea Search Armada'ya göre gemideki kargonun bugünkü değeri yaklaşık iki milyar dolardı. Fisher'in bin dokuz yüz yetmişlerdeki keşif gezisinde altın lakaplı Nuestra Senora de Atocha kalyonundan dört yüz elli milyon dolar değerinde değerli tarihi eserin çıktığı ve bunun sadece taşınan yükün bir kısmı olması San Jose kargosunun değerini kanıtlamakta.
Bilim adamları San Jose'yi nasıl zedelemeden gün yüzüne çıkaracaklarını düşünürken, politikacılar hazineye hangi ülkenin sahip olacağını tartışıyorlardı. Kolombiya, gemi kendi karasularında bulunduğu için hazinenin onlara ait olduğunu, İspanya ise geminin İspanyol gemisi olduğu için hazinenin kendilerine ait olduğunu iddia ediyordu. Peru ve Bolivya'da gemideki altınlar onların topraklarından geldiği için altınların kendilerine verilmesini istiyordu. iki bin on dokuzda yeni Kolombiya Devlet Başkanı'nın kararıyla tüm yasal problemler çözülene kadar gemi üzerindeki çalışmalar durduruldu. Dvaraka. Efsanevi altın şehri, eski Krishna başkenti şimdi denizin dibinde yatmakta. kırk yıl öncesine kadar bu şehir sadece hikaye ve efsane olarak kabul ediliyordu. Jeolojik araştırmalar ve uydu fotoğrafları bu eski efsanenin doğruluğunu kanıtlıyor ve bize birkaç bin yıl önce Gujarat sahilinde benzeri görülmemiş bir felaketin patlak verdiğini gösteriyor. Görünüşe göre Dvaraka, duvarlarından büyük taşlar koparan muazzam bir tsunami dalgasına yenik düşmüş. Sular altına gömülü bu antik şehrin hikayeleri Hintli arkeologları uzun bir süre meşgul etmiş. İlk keşif aramaları kıyı bölgesinin oldukça geniş olduğu ve gelgitler sırasında yüzlerce metre deniz tabanının açığa çıktığı bölgede gerçekleştirildi. Suyun günde sadece üç dört saat geri çekilmesi aramaları zorlaştırıyor ve bu koşullarda ciddi kazı yapmak neredeyse imkansız hale geliyordu. Ancak yine de açıkta kalan toprak tabakasında taştan temeller, seramik parçaları ve deniz kabuklarından yapılmış ürünler gibi bu antik şehirden kalma kalıntıları bulmayı başarabildiler. Daha sonra araştırma gemisi Vedavati, sualtı çalışmaları için sonar sistemleri, kompresörler, vinçler ve diğer ekipmanlarla donatılmış olarak Dvaraka'ya geldi. Araştırma inanılmaz zor koşullarda devam etti. Deniz dalgalıydı ve ekip zaman zaman zor anlar yaşıyordu. Ancak çalışmalar devam etti ve antik Dvaraka'nın sırları çoğalarak gün yüzüne çıkarıldı. İlerleyen günlerde çapalar, mermerden yapılmış hasar görmüş bir heykel, bir bakır çan, eski bir savaş arabasının bronz detayları, kare tabanlı silindir bir sütun ve otuz bakır sikkelik küçük bir hazine bulundu. Ancak en şaşırtıcı buluntular, efsanelerde anlatılan boğa, keçi ve tek boynuzlu attan oluşan üç başlı canavarı betimleyen mühürlerdi. Mühürlerin milattan önce ikinci bin yılın başlarına ait olduğu düşünülüyor. Ancak çok daha eski olma ihtimalleri de var. Günümüzde bu batık şehirdeki çalışmalar hala devam ediyor ve muhtemelen yakında birçok yeni buluntunun haberlerini alacağız. Antik Kandiye. Yaklaşık bin üç yüz yıl önce bir depremle dünya yüzeyinden silinmiş ve iki bin yılında Fransız sualtı arkeoloğu Frank Goddio tarafından Napolyon filosunu ararken tesadüfen keşfedilmiştir.
Arkeolog, Herodot'un bahsettiği Herkül Tapınağı'na ve efsanevi Kandiye'ye ait olduğunu düşündüğü şehir kalıntılarını denizin on metre altında keşfettiğini duyurdu. Yazılardaki referanslara göre bu şehir Akdeniz'de önemli bir ticaret merkeziydi. Ve bu kayıp şehri bulmak için uzun yıllar boyunca arama çalışmaları devam etti. Tam bilim adamları bu şehri bulma ümitlerini yitirecekken ilk haberler Mısır'da İskenderiye yakınlarında bulunan Abukir Körfezi'nden geldi. Bulunanlardan ilki tapınak binasının kendisiydi. Ayrıca arkeologlar yıkılan duvarlarının yanında deprem sırasında yıkıldığı tahmin edilen üç büyük pembe granit heykel de buldular. İki heykel Firavun'u ve karısını, üçüncüsü ise Mısır'ın Nil tanrısı Hapi'yi tasvir ediyordu. Tapınağın içerisinde Ptolemy'nin iki dilli steli keşfedildi. Stel on ton ağırlığında, altı metre yüksekliğinde ve üç metre genişliğindeydi. Keşfedildiğinde on beş parçaya bölünmüştü ve üst kısmı zor okunuyordu. Ancak alt kısımlara yerleştirilen metinlerin ön tercümeleri buranın şüphesiz Herkül Tapınağı olduğunu gösteriyordu. Frankfurt Üniversitesi'nden Manfred Klaus da dahil olmak üzere bir dizi bilim adamı bu yazıtların tercümelerinin çok daha fazla bilgi sağlayacağına inanıyor. Ayrıca üzerinde Firavun'un emri olan iki metrelik siyah bir granit stel bulundu. Bu stel bin sekiz yüz doksan dokuzda Naukratis'te bulunan Naukratis stelinin neredeyse birebir kopyasıydı. Bu stel, Mısır bilimde stellerin kopyalanmasının ilk örneği olarak tarihe geçiyor. Gaudio'nun grubu ayrıca şu anda on ikisi aynı tipte, pruvadan kıç uzunluğuna yirmi altı metre olan en az yetmiş altı gemi enkazının bulunduğu Kandiye Limanı'nı da buldular. Bilim adamları gemilerin deprem sonrası oluşan gelgit dalgalar yüzünden battığını düşünüyor. Araştırmacılar ayrıca mükemmel durumda yedi yüzden fazla çapa buldular. Bir zamanlar Mısır'a kadar Nil'i takip eden tüm gemiler Herakleon'da durmak zorundaydı. Burada mürettebat yüklerini boşaltıyor, malları değerlendirilip vergilendirildikten sonra nehir boyunca yolculuklarına devam edebiliyorlardı. Kaşifler sualtı şehrini inceledikleri her yerde milattan önce birinci yüzyıldan ve daha öncesinden kalma döneme ait çeşitli nesneler buldular. Binlerce yıldır su altında olmalarına rağmen çoğu parça hala iyi durumdaydı. Yıllarca süren kazılarda birçok eşya bulundu. Heykeller, lahitler, altın küpeler, bilezikler, saç tokaları, yüzükler, taraklar, kupalar ve binlerce madeni para. Kaşif Doktor Frank Godio'ya göre iki yüz yıl boyunca burası kazılsa bile bu şehrin tüm sırları ortaya çıkarılamayacak. Atlit Yam.
Akdeniz'de İsrail kıyılarında modern bilim adamlarına göre en az dokuz bin yaşında olan eski bir yerleşim yeri keşfedildi. Bu yerleşim yerine ne olduğu hala bilinemiyor. Sanki Atlit Yam'da yaşam bir anda sona erdi. Bu yer deniz seviyesinden on metre derinlikte bulunuyor ve kırk bin metrekarelik bir alanı kaplıyor. Kalıntılar bin dokuz yüz seksen dört yılında deniz arkeoloğu Ehud Galili tarafından keşfedildi. Ve o zamandan beri bilim adamları yaptıkları sualtı kazılarında evler, mezarlar ve iskeletler buldular. Yerleşimin merkezinde bulunan, bir zamanlar dini ritüellerin yapıldığı tatlı su kaynağının yanında yarım daire şeklinde yerleştirilmiş yedi monolit taş bulundu. Hayfa kıyı bölgesinin eşsiz tanecikli deniz yatağı, bin yıllık kalıntıların mükemmel bir şekilde korunmasını sağlamıştır. Bu batık şehir o kadar iyi korunmuş ki araştırmacılar şehirde hiç bozulmamış bir mezarlık keşfettiler. Hatta binlerce yıl önce bu şehrin sakinlerini rahatsız eden böcekler bile bulundu. Buluntulara bakılırsa yerel sakinler sığır yetiştiriciliği ve balıkçılıkla uğraşıyormuş. Atlit Yam harabelerinin en büyük gizemi bu şehrin nasıl battığıdır. Birçok araştırmacı buzulların erimesi ve dünya okyanusunun sınırlarının genişlemesi nedeniyle yerleşim yerinin yavaş yavaş su altına girdiği fikrine, diğerleri ise ani bir tsunami dalgasının geldiğine inanıyorlar. Uluburun batığı. Bu batık bin dokuz yüz seksen iki yılında Antalya yakınlarında denizin dibinde dalgıçlar tarafından tesadüfen keşfedilmiş ve ardından bu bulgu bilim insanlarını gerçekten şok etmiştir. Geminin tüm kalıntılarını kırk sekiz metre derinlikten yüzeye dikkatlice çıkarmaları on yıldan fazla sürmüştür. Ancak bundan sonra bilim adamları geminin tam bir analizini yapabilmişlerdir. Analiz sonucu geminin milattan önce bin üç yüz on altı civarında Türkiye'nin güneyindeki Uluburun'un tehlikeli kayalıklarına çarpan bir Fenike gemisi olduğu anlaşıldı. Bu kadar eski olmasına rağmen geminin taşıdığı yükler, mobilyalar, geminin içerisindeki eşyalar son derece iyi korunmuştur. Bir düşünün, Tunç çağından bir ticaret gemisi muhtemelen Kıbrıs'tan çıkarttıkları altı ton bakır külçenin yanı sıra teneke nesneler, külçeler, cam boncuklar ve ağaç reçinelerini yüklemiş. Ayrıca muhtemelen karadan Akdeniz'e teslim edilen Baltık kehribarı, Afrika'dan abonoz ağacı, fil dişi ve su aygırı kemikleri ve Kuzey Afrika'dan deve kuşu yumurtası kabukları da taşıyormuş. Gemide ayrıca Mısır, Levanten ve Miken hançerleri, kılıçlar, mızrak uçları, ahşap işleme aletleri de varmış.
Pahalı cam çubuklar, Mezopotamya silindirik damgaları, mühürler için bir miken taşı, hatta bir altın kase bile varmış. Gemi, rüzgarlı koylarda durmanın sakıncalı olacağı Mısır mayıs böcekleri, düzinelerce balık, kanca ve yirmi üç taş çapada taşıyormuş. Bu bulgular sayesinde bilim adamları o zamanlardaki uluslararası ticaretin kapsamı hakkında birçok bilgi edindiler. Deniz altında hazine bulsanız ne yapardınız? Yorumlara yazın. Kendiniz mi alırdınız yoksa bilim adamlarına mı verirdiniz? Bu seferlik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayın. Yakında görüşürüz.